Aslında Katar'la olan yakın ilişkiler temelde liderlerin kurumsallık dışı kişisel ilişkileriyle de çok ilgili. Fakat şöyle bir durum yaşandı. Körfez krizindeki maddelerden birisi Türkiye'nin askeri üssünün iptal edilmesiydi. Türk askerinin oraya gelmesi temelde fiziki bir istihbarat desteği olmakla beraber temelde bir sosyal siyasal destekti ve bu Katar emirini çok güçlendirdi. Fakat Türkiye belli ürün kategorilerinde son 5 yılda sıklıkla ilk 3'e giriyor.
Hocam bir önceki bölümde Körfez krizinden, Katar'ın dış politikasından ve diğer Körfez ülkeleriyle olan ilişkilerinden bahsetmiştik. Dilerseniz bu bölümde Türkiye-Katar ilişkilerine biraz bakalım. Halkta da büyük bir yankı uyandırmıştı Türkiye'nin Katar'la olan yakın ilişkileri. Katar-Türkiye ilişkilerini nasıl değerlendirirsiniz hocam?
Aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin Körfez İşbirliği Konseyi ile yakın bir anlaşması var. Stratejik İşbirliği Anlaşması. Hatta geçtiğimiz yıl bu bir ortak ticaret alan anlaşmasına evrildi. Şu anda da doğrudan dış yatırım anlaşmasına evrilmesi süreci var. Yani o görüşülüyor. Yalnızca Katar'la değil, o nedenle aslında bizim bu alt bölgeyle bir yakın temasımız başladı 2008'de. Fakat bu devletlerin hepsi aynı sermayeye sahip değil. Ne ekonomik olarak, ne sosyal olarak, ne siyasi olarak. Bazılarında pastanın payı daha büyük, bazılarında Türkiye'nin daha kolay angaje olacağı süreçler var. 2013'ten itibaren o dönem Cumhurbaşkanı ve Başbakan olan liderlerin de şahsi yakınlıkları ve işbirlikleri sayesinde Katar'ın Türkiye ilişkileri bir ivme kazandı. Ve burada kurumsal ilerleyen süreçler var. Yani bir stratejik işbirliği anlaşması imzalandı, ortak ticari konseyler kuruldu. Sonrasında bir askeri üs anlaşması var ama şunu özellikle söylemek istiyorum. Aslında Katar'la olan yakın ilişkiler temelde liderlerin kurumsallık dışı kişisel ilişkileriyle de çok ilgili. Yani hem Emir Tamim'in hem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yakın ilişkileri. O nedenle aslında burada daha hızlı ilerleyen bir ivme görüyoruz. Çünkü diplomaside bu çok önemli. Tabii ki süreçler kurumsal ilerleyecek, belli yapıları etrafında gidecek ama liderlerin süreçleri hızlandıracağı bir kişisel inisiyatifleri de oluyor. İşte bu tam olarak Katar'da devreye girdi. Sonrasında bir askeri işbirliği anlaşması imzalandı ve bu anlaşma basında paylaşılmamıştı. Katar krizi esnasında gizlice basına verildi Arap medyasında. Biz o sayede anlaşmaya ulaştık. O da şu, belli bir kısmı paylaşılmıştı ama bütün anlaşmaya ulaştık. O da şöyle bir içeriğe sahip. Katar'daki askeri unsurlar belli dönemlerde Türkiye'deki askeri unsurlarla eğitim anlaşmaları, ortak projeler yapacaklar tamamen askeri eğitim üzerine. Türkiye'nin orada bir askeri üssü olacak. Belli sayıda asker orada bir süre konuşlanacak ve işte bu işbirliklerinin uzun süreli ve istihbarat paylaşımını da içeren o kurumsal bir yapıda evrilmesi planlandı ve adım adım bu ilerliyordu. Yani Körfez krizinden hemen önce ben askeri üssü ziyaret etmiştim. Daha küçük bir fiziki yapısı vardı. Çünkü Katar'da bir askeri üs var ABD'ye ait. 10.000 askeri var ve çok büyük bir alanı var. Yani ABD'nin en büyük deniz aşırı askeri üslerinden birisi. Hatta bildiğim kadarıyla en büyüğü.
O nedenle Türkiye'nin oradaki durumu henüz yeni gelişiyordu. Fakat şöyle bir durum yaşandı. Körfez krizindeki maddelerden birisi Türkiye'nin askeri üssünün iptal edilmesiydi planının. Katar'dan istenen maddelerden birisinin. Katar tabii yine bu konuda asla fikir değiştirmeyeceğini söyledi. Şöyle bir hassas durum yaşandı. Sınıra Suud askerlerinin ve tanklarının dizildiği söylentisi geldi Katar'ın içine ve aradan bir 3 saat geçmeden Türkiye'nin özel kuvvetleri Katar'a iniş yaptı hava gücüyle. Bu fiziken bir çatışma doğar doğmaz ihtimalini kenara bırakarak siyasal büyük bir destekti, sosyal büyük bir destekti. O günden sonra askeri ilişkiler hem daha derin bir ivme kazandı hem de güven inşası, hali hazırda zaten devam eden güven inşası daha da kuvvetli, kavi bir hal aldı. Çünkü çok zor bir durumda, az evvel bahsettiğim, ilk bölümde bahsettiğim gibi büyük bir toplumsal şokla Katarlılar bu süreci geçirirken birden Türk askerleri geldi. Yani bu büyük bir destekti. Ama şunu özellikle söylemek isterim. Katar'ın ve diğer Körfez ülkelerinin zaten ABD ile bir güvenlik anlaşması var. Kuveyt'in işgalinden sonra oldu bu anlaşmada. O da şu anlama geliyor. Herhangi bir şekilde bir Körfez ülkesi iç politika ya da dış politika nedeniyle temel güvenlik sıkıntısı yaşarsa Amerika Birleşik Devletleri onları koruyacak askeri müdahaleyle. Yani zaten Suud ya da birisi bir süreçte bulunsaydı orada bir savaş çıkma ihtimaline hemen hiç kimse ihtimal vermiyordu. Evet, belli göstergeler yapıldı. Oraya tanklar getirileceği söylendi. Hatta kara sınırının tünellerle kazılıp deniz sınırı işte bir su kanalı haline getireceği söylendi ama bunların hepsi söylentide kaldı. Türk askerinin oraya gelmesi temelde fiziki bir istihbarat desteği olmakla beraber temelde bir sosyal siyasal destekti ve bu Katar emirini çok güçlendirdi. O günden beri yakın çevresinde zaten Türkiye'den emekli askerlerin olduğunu, üst düzey askeri personelin olduğunu biliyoruz. Buna ek şöyle bir durum yaşandı. Şimdi biliyorsunuz siyasal tarihte hem burada yaşananlar var hem bir iç politikada yaşananlar var. Türkiye'de zaten aslında bir savunma sanayi üretim sürecine girmişti ve Körfez İşbirliği Konseyi'ne bağlı ülkelerin askeri harcamaları çok yüksek. Yani Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri dünyada ilk 5'teler. Bazen birinci sıraya çıktıkları bile oluyor belli ürünlerin alımlarında ve çoğunlukla ABD'den, İngiltere'den, Almanya'dan, Fransa'dan, İtalya'dan alıyorlar. Ama onlarda şöyle bir argüman başladı. Biz bunu neden çeşitlendirmiyoruz? Farklı ülkelerden farklı ekipmanlar neden almıyoruz? ABD ile yaptıkları güvenlik anlaşmasının bir parçası olarak ağırlıklı olarak oradan alıyorlar aslında. Türkiye bu noktada devreye girdi. Öncelikle üniformalar, askeri üniformalar, askeri botlar gibi daha mühimmata değil askerlerin genel durumuna dayalı ürünler. Sonrasında şu an Türkiye'de de yakından takip ettiğimiz üzere daha büyük kapsamlı SİHA'lar, İHA'lar, daha mühimmat satışı devreye girdi. Şu çok önemli, rakamlara baktığımızda Körfez İşbirliği Konseyi ülkelerinin temel askeri mühimmat alımları hala birinci sırada Türkiye değil, yani hala en fazla payı yüzde olarak ABD, İngiltere, Almanya, İtalya, Fransa gibi Batılı devletler alıyor ama temelde ABD. Fakat Türkiye belli ürün kategorilerinde son 5 yılda sıklıkla ilk 3'e giriyor. İşte Bahreyn için bir üründe 3'e giriyor. Katar için bir üründe 3'e giriyor. Bu önemli çünkü dünya genelinde pastadaki payı düşündüğümüzde Türkiye savunma sanayisinin bu ilişkilerdeki ekonomik rolünü görüyoruz. Ve bu ilişkilerin bir noktada diplomatik olarak da derinleşmesini sağlıyor. Çünkü mühimmat aldığınız bir ülkeyle başka bir güven inşasına giriyorsunuz. O anlamda Türkiye'nin Katar'la ilişkilerinde askeri boyutun çok kıymetli olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bu tek ülke değil. Yani diğer ülkelerde de askeri üs gibi bir planlama ya da anlaşma yok. Fakat askeri mühimmat satımı üzerinden, belli işbirlikleri üzerinden bir yakınlıklar var. Şuna da çok kısaca değinmek lazım. Aslında Türkiye'nin Körfez'le ilişkileri ve Katar'la ilişkileri büyük bir ekonomik ayağa sahip. Yani askeri harcamalar da bunun bir parçası. Belli Türk ürünlerinin oraya satılması ve belli uzun vadeli ticaret anlaşmalarının, yatırım anlaşmalarının yapılması önemli. Ve bu zaten ilişkilerin ana ayağını oluşturuyor. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'la yaşanan uzlaşı süreci de bu ekonomik durumlarla başladı. Fakat aslında bir kültürel yakınlık da var. Şöyle, Türkiye'nin orada Yunus Emre Enstitüsü var Katar'da ve Bahreyn'de. Çok fazla dil alışverişi oluyor. Çünkü çok fazla insan Türkçe öğreniyor. Türkiye'den ev alıyor, çocuğu burada üniversite okuyor. Ortak evlilikler var. Yani aslında bütün bu süreç biraz daha sosyopolitik kısmına eğilinirse oradan da kurumsal ve daha derin ilişkiler çıkabilir. Çünkü Körfez ülkelerinin genelinde bu kısım daha çok Amerika ve İngiltere kurumlarının elinde. Türkiye'nin de bu noktada bir manevra alanı olduğunu görebiliyoruz sahadayken. Bu da hassas. Bir de şöyle bir durum var. Bu da bizi biraz Katar iç politikasına döndürüyor. Türkiye demokrasiyle yönetilen bir ülke ama halkının büyük kısmı işte belli muhafazakar ya da İslami eğilimlere sahip. Türkiye içinde daha milliyetçi olan gruplar var. Farklı etnik gruplar var. Aslında bir mozaik var burada. Körfez ülkelerinde de benzer bir mozaik var fakat daha küçük ölçekte ve siyaseten biraz daha güvenlikleştirilmiş belli noktalarda. Tıpkı Türkiye'de de belli örnekler üzerinde olduğu gibi. Türkiye'nin bu demokratik yönü aslında ilişkilere yansımıyor. Yani burada bir rejim ihracı yok karşıya. Fakat karşı tarafta devam eden, bundan bağımsız devam eden bir reform süreci var. Yani Şeyh Hamad Katar'da bir değişiklik yapıp seçim süreci başlatmak istemişti meclis seçimleri için ve bunu ilk kez oğlu uzun yıllar sonra yaptı. Fakat geçen haftalarda yapılan bir referandumla Şura Meclisi seçimleri artık iptal edildi. Yalnızca belediye seçimleri yapılacak. Yani orada da dönüşen, değişen bir iç politika var. Kadın hakları, gençliğin yaşadığı dönüşüm, ülke içerisindeki İslami grupların ya da milliyetçi grupların yaşadıkları dönüşümler, işte STK'ların yasaklanması, izin verilmesi vesaire vesaire gibi. Yani ilişkilerin aslında birbirlerini etkileyen küresel dış politika tarafları var. Bir de birbirlerinden bağımsız fakat uzun vadede etkili olabilecek şekilde yaşadıkları bir toplumsal dönüşüm var. Bu ilişkilerin kurumsal, uzun süreli bir yapıya evrilmesi için her iki ülkenin de bu iç politikayı da iyi takip etmesi gerekiyor. Bu noktada da bir kapital olduğunu ama henüz bunun çok iyi kullanılmadığını söyleyebiliriz. Fakat temelde yalnızca Katar'la olan ekonomik Askeri ilişkiler anlamında değil, fakat bizim bölge etkileri olarak da gördüğümüz, işte Katar'ın Türkiye ile Suriye'de, Mısır'da, Sudan'da, Somali'de, dünyanın başka yerlerinde, Ukrayna krizinde, Gazze'de üçüncül örnekler üzerinden de işbirliği yaptığını görüyoruz. Bu da ilişkilerin bir sonraki aşamaya sıçradığını, belki buradan da gelişebileceğinin bir örneği.
Katıldığınız ve cevapladığınız için çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.